Özdebir Yayınları'na ait bu harikulade trigonometri sorusunu şimdi çözeceğiz. Burada çember verilmiş ve çemberin aslında içerisinde iki adet kiriş verilmiş ve bu iki adet kiriş bir E noktasında kesişmişler. Ardından ortaya çıkan görüntüde kirişin ayırdığı bölgeler göründüğü üzere belli. Üst tarafta ve alt tarafta iki adet kiriş karşılıyor bizi. Bu kirişlerin uzunlukları da iki birim. Ve bu kirişler arasında kalan açıya da alfa ismi verilmiş. Bize kosinüs alfayı soruyor. Şimdi buradaki çemberin merkezi kirişlerin üzerinde değil. Bu sebeple bir takım oynamalar yapmamız lazım. Oldukça güzel bir soru. Öncelikle siz çözmeye çalışın, sonrasında da çözüme bakarsınız. Şimdi şu şekilde açılara isimler vererek başlayalım. Bu bir çevre açı, doğru mu burası? Bu açıya ben x açısı diyeyim. Buraya da y açısı diyeyim. Gördüğünüz gibi burada x'in gördüğü yayı aynı zamanda buradaki açı da görüyor. O halde burası da bir çevre açı olduğundan burası da x. Ve aynı şekilde burası da y. Yani bu iki üçgen aslında eş üçgenlermiş. Ama ben bunu kullanmayacağım. Sadece x ve y isimlendirmelerini yaptım. Şimdi x'in gördüğü yay gördüğünüz gibi maviyle tırtıklı olarak işaretledim. Burası derece bakımından x derece ise eğer iki x kadardır. Çevre açının özelliğinden. Burayı da kırmızıyla yapalım. Burası da arkadaşlar y açısının gördüğü yay. Bunu da kırmızıyla tarıyorum. Burası da iki y kadar. Şimdi burada önemli olan durum şu arkadaşlar. Bakın buradaki kirişin uzunluğu ile buradaki kirişin uzunluğu birbirinin aynısı. O halde buradaki yayların uzunlukları da birbirine eşittir. Bu bir teorem bildiğiniz gibi. İspatına girmeyelim fakat bunu bir bilgi olarak bilin. O halde buradaki yayın uzunluğuna ben teta kadar dersem bu da teta kadar olur. O halde şimdi elimde ne var? Teta artı iki y artı bir teta daha artı iki x'in üç yüz altmış derece yani radyan cinsinden iki pi oluşu var. O halde burada eğer teta'yı çekersem teta eşittir pi eksi x artı y gelmiş olacaktır. Buraya kadar bir problem yok. Artık tetaları x ve y cinsinden yazabiliyorum. Buradaki tetaları kaldırıyorum ve buraya pi eksi x artı y'leri yazıyorum. Peki bunlar bana nasıl yardımcı olacak? Bunlar bana şu şekilde yardımcı olacak arkadaşlar. Buradaki ufak hareketi görmeniz lazım. Şu şekilde bir doğru çizmeye çalıştım. Doğru parçası. Evet, başardım. Merkezle arkadaşlar birleştiriyorum burayı. Bunları birleştirdim. Gördüğünüz gibi burada bir ikizkenar üçgen oluştu.
Burada arkadaşlar bize çapı üç birim olarak vermiş. O halde yarıçap üç bölü iki birim kadar olacak. Burası üç bölü iki birim kadar. Burası da üç bölü iki birim kadar. Buradaki açıyı bilmiyorum. O halde buraya beta diyeyim. Şimdi aslında buradaki açıyı bilmiyorum demek yanlış olur. Biliyorum. Çünkü neden? Burası bir merkez açı ve merkez açının gördüğü yay uzunluğunu biliyorum. Bildiğimiz gibi merkez açının gördüğü yay uzunluğu o açının kendisine eşittir. Yani aslında B beta dediğim ifade pi eksi x artı y'nin ta kendisi. O halde burada noktalara isimler verirsek C D diye C O D üçgenini alt tarafa bir çizelim arkadaşlar. Şöyle bir üçgen çizelim. Burası C O D üçgeni olsun. Gördüğümüz gibi burada beta açısı vardı. Buralar yarıçap olduğundan dolayı üç bölü iki, üç bölü iki birim. Burası da zaten o kırmızı kirişin uzunluğu olduğundan dolayı şöyle kırmızıyla gösterelim hatta iki birim. Burada arkadaşlar hepinizin aklına gelen kosinüs teoremini uygulayacağım şimdi. dört eşittir dokuz bölü dört artı dokuz bölü dört eksi iki çarpı üç bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı kosinüs beta. Buradan dört eşittir on sekiz bölü dört parantezinde arkadaşlar bir eksi kosinüs beta, yani on altı bölü on sekiz eşittir bir eksi kosinüs beta. Buradan eğer arkadaşlar kosinüs beta'yı çekersem kosinüs beta bir bölü dokuz gelir. Peki üst tarafta ne biliyordum ben? Beta eşittir pi eksi x artı y. Güzel. O halde şimdi beta gördüğüm yere kosinüs pi eksi x artı y yazalım. bir bölü dokuz. Yani buradan da arkadaşlar kosinüs x artı y'nin eksi bir bölü dokuz olduğu sonucu çıkar. E hocam bana alfayı soruyordu. Ne alaka? Şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. X ile y'nin toplamı alfa değil mi? İki adet iç açının toplamı bir üçgende komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O halde x artı y'nin alfa olduğunu biliyorum. O halde gönül rahatlığıyla bunun kosinüs alfa olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir soruydu. Umarım siz de çözümü beğenmişsinizdir.